Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere video nasıl dönüştürülür onu göstereceğim. Öncelikle Google'u açıyoruz arkadaşlar. Freemake diye yazıyoruz arkadaşlar. En üstteki siteden freemake Video Converter. Şimdi indir diyoruz arkadaşlar. Farklı kaydet deyip masa üstünü seçip kaydediyoruz arkadaşlar. Evet, kayda, kaydedildi arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. İngilizceyi seçiyoruz. Türkçe dil seçeneği yok arkadaşlar. Burada bir seçenek var. Yardım gerektiğinde dosyaları göndereyim mi diyor. Hayır deyin. Full yükleme. Burada önemli bir seçenek arkadaşlar. Parametre ayarları deyin. Bunları indirmenize gerek yok. Next deyip inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indirmemiz tamamlandı. Kurulum başlıyor. Çalıştırayım mı diye soruyor arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Şimdi arkadaşlar program çalıştı. Yapmamız gereken YouTube'a girip bir şarkı seçmek. Yani şöyle bunu seçiyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İki kere tıklayabilirsiniz. İki kere tıklayabilirsiniz. Şu şekilde buradaki linki kopyala diyoruz arkadaşlar. Devamında buraya paste diyoruz. Şimdi burada önemli bir nokta. Atıyorum başka bir şarkı daha indirmek istiyorsunuz. Atıyorum şu. Bunun da şu şekilde linkini kopyalayıp arkadaşlar, kopyala deyip buraya paste dediğiniz zaman gördüğünüz gibi o şarkı da geldi. E, bu sınır yok. İstediğiniz kadar buraya yükleyebilirsiniz. E, şimdi dönüştürmeyi anlatayım.
Buraya bu yapıştıktan sonra to A V I diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben de zaten Medianav diye kayıtlı. Ben bunu sileyim. Şimdi arkadaşlar şuraya basıyoruz. Daha sonrasında add your preset diyoruz arkadaşlar. Size altı yüz kırk üç yüz yirmi fazlasıyla işimizi görüyor. üç yüz altmış pardon. Kaliteli de oluyor. Biraz daha kaliteyi düşürmek isterseniz dört yüz seksen üç yüz yirmi yapabilirsiniz arkadaşlar. altı yüz seksen altı yüz kırk üç yüz altmış olarak kalsın. Bu custom yazan yere Medianav yazarsanız orada başta çıkar. Burada önemli bir nokta, burası Xvid olacak arkadaşlar. Video codec Xvid. OK diyoruz. Com, burada masa üstünü seçebilirsiniz. Nereye kaydetmek istiyorsanız orayı buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Convert diyoruz. İlk önce videoyu indiriyor. Sonrasında dönüştürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video dönüştürme tamamlandı. Videomuzu flash belleğimize atıp devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir örnek daha yapayım size. Paste U R L dediğiniz zaman az önceki videonun linki kopyalandı. To A V I dediğimiz zaman burada Medianav otomatik seçili olacak. Seçili olmazsa buradan MediaNav'ı seçersiniz arkadaşlar. Convert dediğimizde convert diyecek. Şimdi U S B'ye attığımız dosyaları incelemek için araca geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir konudan bahsedeceğim. Bu U S B dosyalarını attığımız flash bellek araca takılı olmadığı zaman Medianav orijinal arkadaşlar. Yani bu genel anlamda çok soruluyor. Eski haline nasıl getirebiliriz diye. Bu şekilde arkadaşlar eski haline getirme. Aracımızı çalıştıralım. Yani flash belleği takmadığımız zaman sistem orijinal devam ediyor. Flash belleği takınca sadece şuradaki Renault amblemi geliyor. Mediaskin yüklü olduğu anlaşılıyor. Şimdi arkadaşlar zaten sessiz M P üç çalması gerekiyor biliyorsunuz. Sessiz M P üç şu an çalıyor zaten. Mediaskin'e girelim. Mediaskin'e girdik. Videoya basalım.
Buradan videomuzu seçelim arkadaşlar. Ve videomuz başladı. Bu şekilde bu şekilde arkadaşlar. İki kere basınca büyüyor biliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Çıkmak için zaten biliyorsunuz, geri basıyorsunuz, çıkış diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.